Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survival, Minecraft Survival üçüncü bölümü çekiyoruz. Ee, en sonki bölümde burayı çapalayacaktık. Hemen çapamızı alalım. Ha doğru, bize su lazım. O da var. Onun için de kova lazım. Demirimiz iki tane. Şimdi madene gidiyoruz. Hatta ben bir sabah olunca başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Yani az önce bir tane zombi geldi. Su zombisi. Geceydi tabi. <coughs> İşte onu öldürdüm. Sonra sabah olmasını beklerken de bir tane örümcek geldi. Onu zor öldürdüm. Bir tarafa atlayıp duruyordu. Öyle. Şimdi demir bulmaya gidelim. Niye tahta kazmayla kırıyorsun ben? Taş var ama taşı şeyde kullanıyorum. Demir kırıyorum. Arkadaşlar bu arada e, isterseniz Brawl Stars'ta oynayabiliriz. Yani benim bir tane hesabım vardı. Böyle altı bin beş yüz kupa. altı bin beş yüz kırk yedi mi neydi? Yani öyle hatırlıyorum ben. İsterseniz oynayabiliriz. Yorumlarda bekliyorum. Önümüze çakıl çıktı. Heh, tamam. Oo, ne çakılmış. Kendime şöyle koyacağım öyle şey ki. Piramit mi burası? Böyle bir şeyler çıktı. Yani çöl biyomu mu burası? Merak ettim de. Normalde bu kadar çıkmaz. Yani ben öyle biliyorum. Bayağı fazla ama ben devam edeceğim. Edeceğim. Konuşma şeklim de gitti. Önceki bölümde de öyleydi. Bir demir çıkmadı. Şurada çıkacak kazma kıralım. Hemen yapalım. Arkadaşlar bu arada karakterimi göstereyim mi? Yani oyundaki şöyle bir şey. Dream. Yani kendim yapmıştım. Bir tane uygulama var ama sildim. Ne kaldı bu? Adını neydi ya?
Kuzenimde de var herhalde o uygulama. Şimdi bir tane kazma yapalım. Hatta iki tane yapalım. Hadi üç. Üç tane kazma. Şu yağmurda. Allah'tan şurayı yapmışız. Gittikçe bu arada karanlaşıyor. Aha, bittik şimdi. Allah. Biz bir geri dönelim. Başka bir yere maden yapacağız maalesef. Ee, arkadaşlar bu arada videoları niye on, on, on bir, on iki dakika yapıyorsun diye sormayın. Ee, böyle bir şey istiyor üye, üyelik gibi. Bilmiyorum ki hiç. Yani kuzenim eskide bir tane daha kanalı vardı onun. Onu böyle şey yapmadan önce ee, video çekmeden önce şey yapıyormuş. O kayıt şeyini mi ne yapıyormuş? Yani ben hiç bilmiyorum öyle nasıl bir şey olduğunu. Neyse şimdi demir aramaya başlayalım. Aha, demir mi? Yok. Ben güncelleme geldiğinde bakırla demiri karıştırıyorum. Bende de bu var işte. Bu kadar kömür çıkıyor. Kömür çıkıyor, bakır çıkıyor. Bir demir çıktı iki kez. Yani başka demir çıkmadı. Bence ağaç toplayalım. O evimizi tamamlarız. Benim hayalim köy bulmak. Arkadaşlar bu arada e, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. E, bu videodan tamı tamına sizden otuz like bekliyorum. İnşallah gelir.
Bakın üç saniye, şaka şaka. Onu yapmayacağım. İs, ister olun ister olmayın. Canınız sağ olsun. Bir demir çıkmadı. Ben şöyle aşağıya doğru mu kazsam yoksa merdiven? Bence aşağıya doğru. Çünkü bir kere böyle yapıyorduk arkadaşımla. Ee, elmas bulmuştuk. Ama demir çıkar ben. Bence. İşte kapatsam mı? Arkadaşlar bu arada e, demir çıktı. Tam arkadaşlar diyecektim. Demir çıktı. Bir tane mi? İki. İki tane mi ya? Keşke biraz daha çıksaydı şey yapardık. Kılıç falan yapardık. Ama şey kol. Aa, şimdi boşu boşuna bakır geldi. Hiç gerek yoktu. Her yer bakır zaten. İnadına bakır geliyor. Aha yine demir. Bu taktik iyiymiş ha. Bayağı. Oha. Oha. Bayağı. Buradan da deme yani. Buradan da verme, fazla oldu. Alt tarafı e, kömür mü? Bunlar gerçek mi? Bir dakika bakacağım envantere. Gerçek. Nasıl bu kadar fazla çıkabilir ki? Buradan da başka çıkmaz. Heh. Şurayı da kazalım. Bu kadar. Şimdi çıkacağız. Bu kadar yeter yani. O kadar da fazla gidemem. Şimdi şu elli bir taşı yapacağım. Yeter yani. O kadar fazla kazmadım. Arkadaşlar gece olmuş. Ben şimdi burada bekleyeceğim. Ee, sabah olunca başlatacağım. Evet arkadaşlar sabah oldu. Şimdi ben bu taşları koyup çıkacağım. Bir tane kaç.
Aa! Örümcekli iskelet çıktı. Ve öleceğim. Muhtemelen öleceğim arkadaşlar. Geliyor mu? Allah. Bunları çevir çevir hızlı. Tamam. Şimdi şurası merdiven olacak. Yoksa buradan gelirler. Ben korkuyorum birazcık. Yemek yiyeceğim ama şeylerden yiyeceğim. Şunları yiyeyim işte. Zaten doyurmuyor ki. Bir kalp. Ay bir şey. Siz ben bilmiyorum şurada. O karpuzun üstündeki. Şimdi birazcık envanterimizi şey yapacağız. Düzenleyeceğiz. Üç tane fidanımız olmuş. Ne ara? Hayır. Ay, tamam. Son anda aldım. Şimdi demirler pişsin. Bize bayağı bir yemek lazım olacak. Çünkü bayağı bir hızlı acık. Şu kılıcımı elime alayım. Tamam. Şöyle şuraya da kapatalım. Güvenliğimizi şey yapalım yani. Şuradan da et, etrafı dolaşan edelim. Orada bir tane domuz var ama kesmeyeceğim. Yani bizim dinimizde haram eti. O yüzden şu yaprakları da değiştireceğim. Çünkü patlamada yani belki şu tahta dayanabilir. Belki ama. Ben bir tane şey yapacağım. Kalkan yapayım. Kova da yapayım. Kalkanı bir dakika. Şöyle takalım. Tamam.
Kırılmaması gerekiyor yoksa ben suyu alsam mı şimdi ya? Şuradan nasıl geçemiyor? Yani gerçek hayatta belki ben geçerim. Belki. Allah. Ya ben ileri gitmedim ki. Ben ileri git. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuz sona eriyor. Ben şu tarlayı yapacağım, sonra videoyu kapatacağım. Şimdi şuraya suyumuzu koyalım. Şuraya kadar gider herhalde bence. Hatta şurayı da kazalım. Buradan atlamayacağım. Düşmedim bu sefer. Nasıl öncekinde düştüysem arkadan biri gitti. Şöyle çapalayayım. Karpuz ekeceğim ben buraya. Tabii şu çitin yanındakiler olmaz büyük ihtimal. Da dur. Şöyle yapalım. Şöyle. Şu normal tohum yok mu ya? Ka- sadece karpuz. Ama o da ekilmiyor. Doğru. Tohum oluyor ya bunlar. Bazıları olmayabilir ihtimali var. Neyse diktik. Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Dördüncü bölümde görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.